Nasıl boyamışlar?
Ama önümüze koyun mu atlamadı? Önümüze araba mı durmadı?
Üniversitemiz Mühendislik Fakültesi öğrencileri bir kulüp aracılığıyla her sene yaklaşık 10 yıldır böyle bakıma, onarıma ihtiyaç duyan köy okullarını tespit ederek özellikle 23 Nisan'da bu okullarımızı hazır hale getiriyorlar. Bu kapsamda bugün de yine inşaat mühendisliği öğrencilerimizden çoğunluğu olmak üzere öğrenci kardeşlerimiz Tadım Köyü'nün okulunu boyayarak 2-3 gün içerisinde okul idaresine teslim edecekler. Tabii bu sosyal sorumluluk projeleri aslında bütün üniversite öğrencilerine, genel olarak da bütün halkımıza örnek olması gereken projeler. Bu şekilde kırsalda kalan okullarımızın bir şekilde okullarının onarımı, bakımı aslında iyi örneklerden sayabileceğimiz önemli bir faaliyet. Öğrencilerimizi bu konuda tebrik ediyorum. Yine Mühendislik Fakültesi dekanımızı, inşaat mühendisliğindeki hocalarımızı tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de bu faaliyetleri devam edecek.
FİMÜ öğrencilerimiz güzel bir şekilde Tadım'daki bu köy okulunu boyuyorlar. Çarşambaya kadar buradalar. Minik öğrencilerle de biz bir araya geldik. Okulun tabii ki boyaması, tadilatı bittikten sonra okul çok güzel olacak. Öğrencilerimiz de çok heyecanlı. Burası 13 tane öğrencisi olan bir köy okulu. Farklı sınıflar var. Bizi çok güzel bir şekilde karşıladılar. Onlardaki bu bayram sevincini köy okulunda yaşadık. Şiirler hazırlamışlar, çok güzel bir şekilde giyinmişler. Saçlarını çok güzel bir şekilde, özenli bir şekilde taramışlar. Bizi çok misafirperver bir şekilde Karşıladılar. Okulun boyanması, tadilatlarının yapılması onları çok mutlu etti. Onların o mutluluğu bizi de mutlu etti açıkçası. Bu hafta içerisinde de buradaki çalışmalar devam edecek. İnşallah okulun son halini de göreceğiz. Yine biz kırtasiye yardımı şeklinde de desteklerimiz olacak. Bu nedenle çok mutluyuz. Bizim 12'ye yakın kulübümüz var. Fırat Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Kulübü en aktiflerinden. Zaman zaman seminerler düzenliyorlar, teknik geziler düzenliyorlar, sosyal sorumluluk projeleri yapıyorlar. Bunları dönemin başında kulüp başkanı hocamız Esra hocamla beraber planlamıştık. Bir köy okulunun boyanması, tamiratının yapılması. Onlar öğrencilerimizin de duyarlı olmasıyla bu etkinliği gerçekleştiriyoruz.